Hafif sisli bir havada ve güneşin apartmanların arasından yeni yeni güne merhaba dediği bir saatte vapura doğru ilerleyen genç adam jeton gişesinde yaklaşık 2 ay önce ayrıldığı kız arkadaşını görür ve titrek bir merhaba ile konuşmaya başlar. Bu konuşmalar vapurda da devam eder. Adamın hava o kadar da soğuk değil, dışarıda oturalım mı sorusuna kızın olur cevabı vermesiyle birlikte vapurun en üst katına doğru yol alırlar. Birkaç dakika havadan sudan muhabbetlerle geçtikten sonra adam kıza bir sigara uzatır ve kendisine de bir tane alır. Daha sonra genç adam birden lafa girer. Biliyorum, bu konuları daha önce hiç konuşmadık ya da konuşamadık diyelim. Merak etme, sana neden ayrıldık biz sorusunu sormayacağım. Sadece söylemek istediğim birkaç şey var. Onları konuşmak istiyorum. Genç kız adama bakarak, evet seni dinliyorum, devam et dedikten sonra adam konuşmasına kaldığı yerden devam eder. Biliyor musun, ayrıldıktan sonra seni sigaraya benzetmeye başladım. Kız hiç tahmin etmediği alakasız bir konuyla lafa girmesinin verdiği şaşkınlıkla ne? Nasıl yani der. Adamsa önce kıza uzattığı sigarayı ve sonra kendi sigarasını çantasından çıkardığı çakmakla yaktıktan sonra, mesela bir tane sigara yakıyorum ve kül tablasına koyup izlemeye başlıyorum. Kül tablasına dökülen külleri gördükçe anılarımız aklıma, her biri kül olup acılarıma dönüşüyor sonra. Arada bir elime alıyorum sigarayı ve içime çekiyorum seni. Kendimi zehirlemek için daha çok, daha çok çekiyorum. Bazen de anıları döküyorum kül tablasına. Sen zehiri hoşuma gidiyor, içimi acıtıyor. Vazgeçemiyorum. İçime çekmeye devam ediyorum. Ağzımdan çıkan her dumanda ayrılırken bana bıraktığın son bakışının silüeti beliriyor. Her sigaranın olduğu gibi senin de sonun yaklaşıyor. Ve ben yavaş hareketlerle ne zaman seni söndürmek için elimi götürsem kül tablasına, aptalca bir umutla ne olur yapma diyeceğim zamanı bekliyorum. Ama hiçbir zaman duyamıyorum sesini. Ve işte bitirdim seni diyorum.
Hayır, hayır. Kendimi kandırıyorum galiba. Seni böyle bitiremem diyorum sonra. Ama bakıyorum kül tablasına. Evet, sen oradasın. Anılar orada. Ancak elimde hala kokun var. Yıkasam da hiç çıkmayacak bir koku. Anlıyorum ki bu sigarada senin çok az bir kısmını bitirmiş. Senden bağımsız bir sen hep içimde yaşıyormuş. Ve anlıyorum ki sadece sönüyorsun. Seni ateşleyecek bir ben bekliyorsun sabırla. O ben çok da bekletmiyor seni. Bir daha yanmaya başlıyorsun. Anılar, acılar derken yine bitiyorsun. Yeniden yanıyor ve bitiyorsun. Bu hep böyle devam ediyor. Sonunda alışkanlık oluyorsun. Genç kız anlatılanları dinlerken tarif edilmeyecek bir duygu yoğunluğu içindeydi. Bir yandan birisinin bu kadar acı çekmesine üzüntü duyarken, diğer yandan da hala unutulmamış olmasından haz alıyordu. Aslında kendisi de unutamamıştı genç adamı. Kendi isteğiyle ayrılmıştı ama sevmediği ya da artık bir şeyler hissetmediği için değil, en yakın kız arkadaşının da o insana karşı bir takım duygular beslediği için gerçekleşmişti bu ayrılık. Bunu ne erkek arkadaşı ne de kız arkadaşı biliyordu. Erkek arkadaşına bu ilişkide bir şeyler eksik, ben daha fazla sürdüremeyeceğim, ayrılmalıyız derken kıza ilgisiz bir sevgili olmaya başlamıştı günler geçtikçe. Çok bunalmıştım ve bir gün onu başka biriyle sarmaş dolaş gördüm. Bu yüzden ayrıldım demişti. Böylece hem erkek arkadaşından kendine göre makul bir sebeple ayrılmış hem de kız arkadaşına onu kötüleyerek ondan soğumasını sağlamıştı. Çok acı çekeceğini bile bile arkadaşını kaybetmemek için böyle bir yalanlar zincirine başvurmuştu. Artık hayatını bu yalanlara göre düzenlemeliydi. Bu yüzden bu karşılaşmalarında duygularını bir tarafa bırakıp mantığı ile karar vermek zorundaydı. Geri dönüşü yoktu. Ve kız da bunun farkındaydı. Bütün ayrıntıları olası bir karşılaşma için düşünmüştü daha önceden. Adamın anlattıklarını dikkatlice dinliyor ve sözünü bitirmesini bekliyordu. Ve adamla göz göze gelip, "Bitti, bu kadardı" dermişçesine bakmasından sonra kız konuşmaya başladı.
Açıkçası bu anlattıkların hiç beklemediğim şeylerdi. Benim bunlara bir yorum yapmamı bekleme. Çünkü bunlar senin kendi düşüncelerin. Her biten ilişkiden sonra yaşanabilecek duygulardan bu anlattıklarım. Ama şunu söyleyebilirim. Yaşadığımız ilişkide elimden gelen fedakarlığı gösterdiğime inanıyorum. Seni hiçbir zaman suçlu görmedim. Her şey benden kaynaklanıyordu. Sonuç olarak bir şekilde bu ilişki yürümedi ve bitti. Bu kadar basit. Bu kadar mı yani? Evet. Genç adam şok olmuştu. Belki daha ılımlı bir yaklaşım bekliyordu kızdan. Ancak kesin ve kararlı konuşmuştu kız. Hiçbir umudun kalmadığına kendini inandırmaya çalışıyordu. Vapur yanaşmıştı iskeleye. Tek bir kelime bile konuşmadan vapurdan indiler. İskelenin sonunda genç kız adama sarılarak "Hoşça kal" dedi. Ancak adam ayrılırken ne sarılmıştı kıza ne de bir kelime çıkmıştı ağzından. Bir heykel gibi duruyordu kızın karşısında. Kız da bir tepki gelmeyince hızla uzaklaşmayı tercih etti. Arkalarına bile bakmadan ayrıldılar. Kız iş yerine ulaştı. Yerine oturduktan hemen sonra cep telefonuna bir mesaj geldi. Mesaj eski sevgilisindendi ve şöyle yazıyordu. Hep bu karşılaşmayı ve sana sigara hikayesini anlatacağım günü beklemiştim. Ve o gün gözlerimin içine bakıp söyleyeceklerine göre hayatıma bir yön çizeceğime... Genç kız bu yarım mesajdan hiçbir anlam çıkaramamıştı. Bu mesajı düşünürken bir tane daha geldi. Bunun devamı. Kendi kendime söz vermiştim. Bugün duyduklarım beni hayal kırıklığına uğrattı ve ben kararımı verdim. Sigarayı bıraktım.